Futbol Plus ekranlarından herkese selamlar değerli futbol severler. Bugün sevgili Taner Karaman'la birlikteyiz ve Galatasaray'ı konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Murat, teşekkürler. Transfer haberleri yavaş yavaş gelmeye başladı artık ve e, ayrılık gündemi var ve buna ek olarak da yeni isimler de gazete sayfalarında özellikle yer bulmaya başladı. İlk haberi istersen sen paylaş, sonra üstüne izleyenlerin de yorumlarıyla birlikte devam edelim.
Ee, yani aslında abi ayrılık konusu biraz Galatasaray'da malumun ilanı gibi oldu. Çünkü Nelsson'un geçtiğimiz günlerde bazı açıklamaları vardı e, Danimarka basınında ve hani bu açıklamalarda çok net bir şekilde bu ayrılık sinyalini de görmüş olduk. Yani Nelsson da zaten oynamadığı için de hani mutsuz olduğunu belirtti, devam etmek istemediğini belirtti ama tabii bir yandan da Galatasaray'da üç yıllık da bir sözleşmesi var. Bunu da hani söylemiş olalım. Öyle kolay kolay da Galatasaray oyuncu bedavaya bırakacak durumda da tabii ki değil. Erden Timur'un yine A Spor ekranlarında yaptığı açıklamalarda Nelsson'la alakalı kısım vardı. Yine Erden Timur da bu yönde konuştu. Yani şimdi burada tabii Nelsson'a gelecek teklifler bekleniyor diye düşünüyorum ben. Galatasaray'ın istediği seviyelerde teklif gelmesi dahilinde Galatasaray burada hani Nelsson'u bırakacaktır. Yani çok zorlamayacaktır bu transferi. Peki yerine kim gelecek? Aslında bizim bugünkü konumuz bu olacak ki Omeragic ismi daha önce Galatasaray'ın yine gündemine gelmişti. Geçtiğimiz sezon gündemdeydi, devre arası gündemdeydi. Şimdi tekrardan Omeragic ismi gündeme geldi. Oyuncu Galatasaray'ın gündemine geldikten sonra abi aslında bir transfer yapmıştı. Oyuncu kendini Lig bire attı ve orada da e, bu sezon yani forma giyiyor diyebilirim. altı maçta forma giydiğini görebiliyoruz. Hani artık oyuncu kendini de ispatladı Fransa Ligi'nde. Bu, bu da Galatasaray için önemli detaylardan biri. Çünkü oyuncu Galatasaray'ın gündemine ilk geldiğinde e, İsviçre Ligi'nde forma giyiyordu. Bu arada İsviçre e, U yirmi birde de on bir maç oynamış bir oyuncu. Yani hani İsviçre Ligi'nde kendini kanıtlayıp Lig bire attı kendini ve şu anda Galatasaray içinde artık hani olma ihtimali, e, transfer olma ihtimali olan isimlerden biri. Davinson Sanchez'in orada olduğunda varsayarsak hani yedek kaldığında da sorun çıkarmayacak bir oyuncu gerekiyor işte Nelsson'da olduğu gibi belki. Burada e, aslında fikrini merak ediyorum. Yani Lig birde oynayan Omeragic gelip burada Davinson'un arkasında kalmayı kabul edecek mi? E, öncelikle sorum tabii bu olacak. Ha, bir diğeri de oyuncu aslında yeni transfer oldu. Yani e, Lig bire de daha sezon başına gelmişti. Buradan bu oyuncuyu koparmak da çok kolay olmayacaktır diye düşünüyorum ben.
Birincisi Galatasaray'ın gerçekten Nelsson ayrılırsa ihtiyacı var mı yok mu bunu da tartışabiliriz Murat. Yani Nelsson gitti, oraya bir transfer gelmeli mi kısmında e, Kaan Ayhan'ın son dönem performansına bakarsak aslında toparlayıcı gibi gözüküyor ama Emin Bayram kadroda olsaydı eğer o zaman ihtiyaç yok derdik ama şu anda ligin boyu ve Şampiyonlar Ligi'nde gidişat, Avrupa'daki Türkiye Kupası eklendiği zaman o bölgeye bir transfer ihtiyacı olacak gibi. Çünkü eğer üçlü savunma oynamayacaksanız mutlaka o bölgeye bir takviye gerekecektir. Ancak bu isim kim olacak kısmında birincisi beklemeye hazır oyuncu olması lazım. Yani Sanchez'i e, şu anda Nelsson dahi kesemezken kolay kolay bir oyuncunun da e, bu seviyelerde bir oyuncunun özellikle öyle ifade edebileyim, e, kesmesi çok mümkün gözükmüyor Murat ve Galatasaray'ın da arayışları aslında kulübeyi zenginleştirebilecek. Çünkü Nelsson Danimarka medyasına yaptığı açıklamayla artık gemileri yakmış durumda ve bugünkü performansı Sanchez'i kesebilecek seviyede değil ve çok net bir şekilde Nelsson mücadele etmek çok da istemiyor gibi gözüküyor. Çünkü iyi olan bir Sanchez var ve Sanchez şu anda Galatasaray'da birinci stoper. Tahtaya ilk yazılacak isim. Ve Nelsson Sanchez'le mücadele edip o formayı alma yarışına girmektense ben oynamıyorsam gidiyorum açıklaması yaptı. Bu tablo altında da Galatasaray B plan hazırlığına girdi ve bu B planı hazırlığında da hangi isim bitecek bunu göreceğiz. Ama tabii ki yeni transfer olmuş bir ismi takımından kopartmak, üstelik oynarken kopartmak çok da kolay bir iş değil Murat.
Ee, ya buradaki aslında detaylardan biri şu abi. Şimdi oyuncu e, bonservisi elindeydi transfer olurken Montpellier takımına.
Hı hı.
Hani burada bir avantaj olabilir diye düşünüyorum ben. Yani Galatasaray burada işte üç milyon, beş milyon, altı milyon artık ne kadarsa böyle bir ücret öderse eğer hani Montpellier'de bedavaya aldığı bir oyuncu bu şekilde bırakabilir. Bir de tabii işin Nelsson tarafı var ki Nelsson'dan da gelecek bir para var Galatasaray'a. Yani burada tabii o sezon başı beklenen hani yirmi milyon eurolar gelir mi?
Hı hı.
Bu bence çok soru işareti ve bana biraz gelmez gibi de geliyor. İnşallah gelir. Ama biraz böyle hani on beş milyon euronun biraz daha altında bir e, şey fiyatı transfer bitecek diye düşünüyorum. Ömer Agic'e tekrar dönecek olursak az önce de aslında belirtmiştik. Oyuncu e, Fransa Ligi'ne transfer olmadan önce yine kendi ülkesinin liginde forma giyiyordu. E, bir merkez oyuncusu olduğunu zaten söyledik. Bir stoper kendisi. Sağ bekte yine on yedi maç olduğunu görüyoruz yani kariyeri boyunca. Yani bu da zaman zaman belki sağ bek olarak da e, şans verebileceğiniz anlamına geliyor ve tabii ki sağ ayaklı bir oyuncu. Onun dışında e, yani baktığımızda genel olarak yaşına göre tecrübesi de fena değil. Yani yirmi bir yaşında iki bin iki doğumlu bir oyuncu olmasına rağmen e, maç sayısı fena değil. Ama abi bir sakatlık raporu var oyuncunun. Yani şöyle baktığımızda sayı olarak hani biraz fazla gibi geldi benim gözüme ama genel anlamda sakatlıkların e, türüne bakarsak işte darbeye bağlı sakatlıklar olduğunu görüyorum. Yine işte Covid e, var burada gördüğüm gibi. Hani çok ciddi bir yani tedirgin edecek bir durum var mı sence, yoksa genel anlamda her futbolcunun başına gelebilecek durumlar mı?
Yani şöyle bakalım, çok geriye gitmemek adına iki bin yirmi yirmi bir, iki bin yirmi bir yirmi iki, iki bin yirmi iki yirmi üç son üç sezona bakalım Murat. Son üç sezonda oyuncunun biraz yani sakatlanma sayısı da bir kenara, kaçırdığı maç sayısıyla alakalı problem var. Yani menisküs probleminden dolayı on üç maç kaçırmış.
Evet.
Sonrasında yedi maç hemen peşinden yirmi beş Temmuz'da geri dönüyor. Sonra yedi maçlık bir döneme giriyor, kaçırıyor. Öncesinde dizinden bir sakatlık on maç kaçırıyor derken aslında kaçırdığı maç sayısının fazla olduğunu söyleyebiliriz ki iki bin on dokuz yirmiye gelirsek on altı maçlar, otuz yedi maçlar ki fibula kırığından bahsediyoruz. Yani otuz yedi maçlık bir kayıp neredeyse bir sezona tekabül ediyor. Yani sakatlık geçmişi biraz, e, sıkıntılı gibi gözüküyor sevgili Murat.
Evet, yani genel anlamda hani bu da oyuncunun dikkat çeken, yani muhtemelen scout raporlarında da hani dikkat çekilen olumsuz durumlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Şimdi Can Demirci şu durumda on beşi görürse satar bence Galatasaray demiş Nelsson için. E, ben de izleyicimize katılıyorum. Yani on beş milyon euro gibi bir e, böyle teklif olursa Galatasaray yani bu kez artık bu teklifi reddetmeyecektir diye düşünüyorum. Çünkü oyuncu da yani e, hem yaptığı açıklamalardan sonra hem de tabii düzenli olarak forma giymediği için e, biraz orada fiyatı düşecek gibi gözüküyor. Hani umarız tabii Galatasaray bu transferden karlı bir şekilde ayrılır diyebilirim. Yani onun dışında abi şimdi baktığımızda e, bir yandan Galatasaray e, derbi şeyine de giriyor artık. Ya derbi havası da başlıyor. Eksik isim Galatasaray'da aslında çok fazla yok. Yani işte Ndombele'nin fiziksel olarak daha iyi durumda olduğunu biliyoruz. Zaha e, işte fena değil artık son dönemde. Hakim Ziyech çok e, bir soru işaretiydi aslında ama onun da yine antrenmanlara başladığı söyleniyor tekrardan. Ya bu konuda da Galatasaray'da bir problem kalmadı gibi gözüküyor. Biz derbi ile alakalı çok daha ayrıntılı e, yayınımızı aslında e, muhtemelen yarın Cuma günü yapacağız diye düşünüyorum. E, bu yayını burada yavaş yavaş noktalayabiliriz. Eklemek istediğim farklı durumlar varsa onları da alabilirim abi. Yoksa yavaş yavaş kapatabilirim.
Murat, teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Böyle kısa net transferle alakalı detaylar olduğu zaman izleyenlerimizle buluşacağız. Yarın derbi yayınlarımız başlıyor ve derbi yayınlarımızda çok özel içerikler sizlerle olacak. Emre Kaplan yayınımız olacak aynı zamanda. Son gelişmeleri paylaşacak. Bizi izlemeye, abone olmaya unutmayın. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, ben teşekkür ediyorum abi. Değerli yorumların ve aktardığım bilgiler için izleyicilerimize de teşekkür ediyorum. Onlar da yine her zaman olduğu gibi yayını baştan sona izle-, izleyerek e, yayına katkı sağlamış oldular. Eğer kanala abone olurlarsa yine önümüzdeki günlerde hem derbi ile alakalı hem de transferlerle alakalı yapacağımız tüm yayınları e, takip edebilirler. Bu yayını beğenirlerse daha fazla Galatasaray taraftarına ulaşmamızı da sağlayabilirler diyelim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.